Para uzmanı Helin Çelik'e soracağız. Buradaki tüm gelişmeleri, yaklaşık 10 bin dolara yakınca bir gerileme tarafındaki beklentiler neye işaret ediyor? Gidelim Helin Çelik'e. Helin Çelik, günaydın, hoş geldin, kolay gelsin.
Günaydın Gözde Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Neler söylemek gerekir? Nasıl bir haftaya başladık? Neler bekleriz bundan sonraki dönemde?
Geçtiğimiz hafta üfenin beklentinin oldukça üzerinde gelmesi ve sürpriz bir şekilde yükselmesi, diğer taraftan Trump ve Putin arasında yapılan zirveden çok keskin nihai bir sonuç çıkmaması, Trump'ın konuya meselelerin ucunu açık bırakıyor olması, evet başarılı bir görüşme ancak daha net, keskin bir anlaşma yapılmadı minvalinde yapmış olduğu konuşma belirsizliği tetikledi ve böylece Bitcoin 124 bin doların üzerini test ettiği hafta yeniden gerileme eğilimine başlamış oldu ve halihazırda gün itibariyle 115 bin seviyesinin test edildiğini gözlemliyoruz. Geçtiğimiz hafta yine oldukça keskin bir düşüş yaşayan ve Şubat ayından bu yana ilk defa Ağustos ayında %60'ın altını gören dominansta son iki gündür bir toparlanma eğilimi var. Ethereum spot ETF'leri yine geçtiğimiz hafta güzel girişler yakalamıştı. 1 milyon dolara yakın ya da 1 milyon doların üzerinde günlük net girişleri takip ettik biz. Ama baktığımız zaman özellikle dün çıkışın yaşandığını ve 196 milyon dolarlık bir gerileme eğilimi olduğunu varlıklarda kırmızıya döndüğümüzü spot ETF'lerden bir çıkış olduğunu söyleyebiliriz Ethereum tarafında. Diğer taraftan tabii piyasadaki bu gerileme eğilimi, Bitcoin dominansının en azından son iki gündür artması altcoin piyasasındaki satış baskısının da bir miktar derinleşmesine sebebiyet verdi. Ethereum'u geçtiğimiz hafta yakından takip etmiştik ve Ethereum kanadında yatırımcılar en azından yeni rekor gelir mi gelmez mi heyecanıyla paritedeki alımını arttırmıştı. Zira kurumsal firmaların omuzlarında yükseldi aslında son dönemde Ethereum ve 4795-4800 seviyelerine test etti. Ancak bölgeden geri çekilmeyle karşılaştı. Dominansında bir miktar gevşeme var. Baktığımız zaman 4240 seviyelerinden şu an itibariyle fiyatlanıyor. 4200 önemli bir destek bölgesi. Buranın kaybedilmesi durumunda 4100 ve 3900 seviyeleri kademeli olarak takip edilebilir. Kısa dönem fiyatlar üzerinde bir baskı oluşabilir genel manada kripto adına.
Şimdi özellikle ETF akışıyla birlikte, spot tarafta ETF akışıyla birlikte buradaki zayıflığın aslında biraz dengelenme eğiliminde olduğundan bahsettiniz. Ne dersiniz, kurumsal yatırımcı ilgisi devam edecek midir ki artık SEC Başkanlığı'nda Paul Atkins ismiyle birlikte yeni kripto varlıklara da ETF onayı gelecek midir?
Evet, kurumsal aksiyonların devam edeceği düşüncesindeyim. Özellikle Metaplanet ki burada stratejiye rakip diyebileceğimiz bir firma ve Metaplanet Bitcoin düşüşünden faydalanarak yaklaşık olarak 775 adet Bitcoin satın aldı. Yine geçtiğimiz hafta gerileme eğilimine rağmen balina cüzdanlarına 20 binden fazla Bitcoin akışı gerçekleşti. Altcoin piyasası için sadece majör kripto para birimlerine Bitcoin'den sonra altcoin hazinesi yapmak için kayan yatırımcılar vardı. Burada sadece belki bir yavaşlama söz konusu olabilir. Özellikle Ethereum tarafında ya da Solana'ya geçişkenlik zayıflayabilir. Ama belirsizlik durumlarının ortadan kalkıp kalkmayacağıyla ilintili olarak yeniden önemli destek bölgelerinden tutunma çabasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlilik görülebilir. Bu hafta bizim için çok önemli olacak. Özellikle yarından itibaren oynaklık seviyesi artabilir. Hem FOMC tutanaklarını takip edecek yatırımcılar hem de 21 ile 23'ü arası Jackson Hole toplantısında Powell'ın önümüzdeki dönem faiz kararına ilişkin herhangi bir mesajı var mı yok mu bunun üzerinde duracak. Geçtiğimiz Jackson Hole toplantısında Powell 50 baz puanlık faiz indirimi yapmadan önce tam bir politika değişikliği, tam bir dönüşüm yaşanması gerektiğini dile getirmişti. Şu anki aksiyonu her zamankinden önemli. Çünkü hem tarım dışı istihdam önceki haftalarda oldukça beklentinin altındaydı. TÜFE dengedeydi ama üfe'nin yine beklentinin çok üzerinde gelmesi enflasyonun tetiklenme eğiliminin olma endişesini yatırımcıya aslında taşımasına sebep oldu. Ve şu an baktığımız zaman Eylül ayında 25 baz puanlık faiz indirimi ihtimali %83'e gerilemiş vaziyette. Geçtiğimiz hafta 50 baz puanlık bir faiz indirimi dahi swap piyasasında fiyatlandı ve rekor aslında bu fiyatlamanın ardından geldi. İyimser bir hava oluşmuştu. Şu an biraz daha çekimser ve belirsiz bir hava hakim. Dolayısıyla gerileme eğilimine karşı dikkat etmek lazım. Önemli destek bölgelerinin korunmasına ihtiyaç var. Bitcoin 115 bin dolardan aşağı yönlü bir kırılım yaşarsa eğer, o zaman bizim 112 bin, 109 bin bant aralığına kadar gerileyen bir parite görmemiz mümkün olabilir. Dolayısıyla bulunduğu bölgeden toparlama aslında hem 9 hem de 20 günlük hareketli ortalamanın altına sarktığı için momentum kaybı yaşıyor kısa vade için. Dolayısıyla 25 baz puanlık faiz indirimi senaryosu eğer kesinleşirse bir şekilde, yani en azından Powell Jackson Hole'de biraz daha ılımlı, güvercin bir açıklama yaparsa yukarı yönlü hareketliliğin görülmesini bekleyebiliriz. Tabii FOMC tutanaklarının yanı sıra farklı makro veriler var, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Yine balance sheet'i takip edeceğiz. Trump'tan gelen açıklamalar yakından izleniyor. Özellikle jeopolitik risklerin pozisyonuna karşı yatırımcı en azından temkinli duruşunu sergilemeye devam etmeli bana kalırsa.
Şimdi özellikle Amerika'nın para arzı, M0 para arzı 6 trilyon dolara yakın. Çin'in yine para arzı yüksek seyretmeye devam ediyor. Orada da işte 4 trilyon doların üzerinde bir rakam var ki özellikle gelen veriler kötü olunca Çin'de yavaşlamaya işaret edince acaba bir ekonomik teşvik gelecek mi? Bir para arzı büyüme hikayesi altcoin'ler üzerinde de bir ralliye, bir yükseliş hareketine yol açabilir mi buradaki teşvik hamleleri, genişleme adımları? Ne dersiniz Çin'in paylaşabileceği hamlelere?
Bu söylemek zor ama Çin için, Japonya için ya da ABD tarafından yapılacak herhangi bir hamle için rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü ortaya bir likitin yaratılıyor olması, diğer taraftan tabii faiz kararı mesela ABD'deki önemli bir bacak olmasının bir sebebi de bu. Bir likit akışının beklenmesiyle birlikte kripto varlıklara da fonların kayması durumundan dolayı yükseliş hareketini biz önceden fiyatlamaya başlıyoruz. Çin de bu ülkelerden biri. Hükümet yasaklarına rağmen Çin halkının yüklü miktarda Bitcoin aldığını, bunu farklı mekanizmalar üzerinden biraz daha gri bölgelerden girerek ama yüklü miktarda fonlarla girerek piyasada aksiyon almaya devam ettiklerini söyleyebiliriz. Asya pazarı oldukça canlı ilerliyor bu konuda. Tabii burada herhangi bir parasal gevşeme olursa buradaki fonların daha da artmasını bekleyebiliriz. ABD tarafında da benzer hikaye geçerli. Evet, 7.2 trilyon dolarlık bir fonlarda duran bir bakiye var. Bunun hepsinin kaymasını belki bekleyemeyiz ama bir kısmı kripto para piyasası ile birlikte riskli varlıklara akabilir ama bunun için ekonomik konjonktürün biraz daha elverişli olması lazım. Şu an bir miktar tedirginlik olduğu için hem de kar rasyosu piyasada yükseldiği için gerileme eğilimi, kar satışları bir düzeltme evresi olarak değerlendirebiliriz ama kripto para birimlerimiz oldukça kritik bölgelere çekildi. Yani bu bölgelerden mümkün mertebe çok şaşmaması lazım. Anlık fiyatlamalardan bahsetmiyorum ama yani mesela Bitcoin'de 110 bin seviyesinin altı biraz daha risklerin büyümesine sebebiyet verir. Diğer taraftan jeopolitik bir gerilim ki Zelenski ile Putin arasındaki görüşmelere de bakacağız. Buradan nasıl bir sonuç çıkacak ya da işte ülkeleri gerilime sokacak bir durum var mı?
Evet.
Hepsi birden tahlil edilecek ama günün sonunda dediğiniz gibi eğer bir likit akışı olursa kripto para piyasasına da yarayacaktır. Orta uzun vade hala pozitifiz.
Helin Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli değerlendirmeler adına kolaylıklar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür.